Karşılaşmanın sonundayız. GenoaBetis takımı maçtan farklı bir skorla gal- mağlup ayrıldı, galip ayrıldı diyebilmek isterdik.
İnşallah galip günler de gelecektir.
O günler de gelecek inşallah.
Bu takım çok fazla şey hak ediyor. Daha ilk maçımızdı. Yaş ortalamamız on beş. Onların otuz. Böyle bir gerçek var. Ama yine de iki tane şeref golü attık. Kendi payımıza düşeni yaptığımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkürler.
Uh, they said uh, we our team name is uh, GenoaBetis and uh, its name uh, called nothing.
Ee, onlar bizim takımımızın <laughs> Cenabetis olduğunu ve anlamı olmadığını, bir şey olmadığını söylediler.
Uh, we eat too much, uh, thirteen uh, too much goal. It's uh, how can I say?
Fakat iyi yedik. Yalnız iyi yedik.
<laughs> Çok iyi yedik, çok iyi.
Bayağı yedik.
Uh, my first match, uh, Türkiye çok güzel, uh, şiş kebap, rakı çok seviyoruz.
Bayağı yedik. <laughs> Rakı da ye- içtik. <laughs> Kebap da yedik. Hepsini yedik. Gol de yedik. on üç gol de yedik.
Evet, evet teşekkür ederiz düşünceler için.
Hadi ben de. Gel Berkay.
Ah, thank you.
Aa, çok iyi oynadık. İyi savaştık ama istediğimiz skoru alamadık.
Zaten daha ilk maçımız.
Aynen, ilk maçımız takım olarak. beş dakika önce tanıştık.
Aynen.
Hemen sahaya çıktık. Karşımızda da Ultra Aslan var zaten. Ya ne yapabiliriz?
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara bakmayı planlıyoruz ama tabii olursa.
Aynen. Pek bakamayacağız gibi ama. Bakarız. Değil mi?
Evet arkadaşlar, teşekkürler mücadeleden dolayı. Bundan sonraki maçta başarılar.